Aspor ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Ana habere kaldığımız yerden devam ediyoruz ve teknik direktör Hikmet Karaman'la beraber Süper Lig'de 8. haftayla birlikte takımların performansını değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Değerlendirmeye başlamadan önce ekranlarda bir son dakika gelişmesi var. Kayserispor'da Samet Aybaba dönemi Sarı Kırmızılılar 65 yaşındaki teknik adamla anlaşma sağladı. Bu son dakika haberiyle başladık. Var mı yorumunuz hocam?
Hayırlı olsun diyelim. <laughs> Bol şanslar diyelim Samet Hoca'ya. Kayseri'yi tanıyan, daha önce de kendisi orada çalıştı. İnşallah hayırlı olur, bol şanslar dileyelim.
Evet. Hayırlı olsun diyelim. Bunu da paylaşmış olduk. Süper Lig'de 8. haftayı geride bıraktık ve gerçekten milli araya giderken de dengeler biraz değişti gibi görünüyor. Birazdan sonuçlarımız hazır olduğunda getirelim ekranlara. Ardından da takım takım analizlerimizi yapacağız ama genel olarak hocam konuşmak gerekirse 8 hafta sonunda ligi nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, Galatasaray'la başlayacağız galiba.
Başlayacağız. Sonuçları getirip ekrana Galatasaray'la başlayacağız ama siz başlayın hocam, buyurun.
Yani şu anda çok erken. 21 takım var. Her hafta bir takım bay. Dolayısıyla lige ara verilmedi. Bu pandemi süreci, hazırlık dönemi, yeni transfer edilen oyuncular teknik adamları zor durumda bırakabiliyor. Çünkü takım kadrosunu kurmak gerekiyor. Bu kadroyu kurarken hazırlık maçı oynamanız gerekiyor ama takımlar hazırlık maçlarını ligde oynayarak tamamlamak zorundalar. Zaman zaman bu hatalara da neden oluyor. Dolayısıyla şöyle bir 12-13 haftayı görmek lazım. Ondan sonra birçok şey teknik adamlar açısından şekillenecektir. Enteresan, zaman zaman enteresan sonuçlar oluyor. Çünkü pandemi nedeniyle bazı takımların maçları erteleniyor. Bazı oyuncular 3-4 oyuncular eksik oluyor. Dolayısıyla bakacağız artık.
Tabii Ankaragücü maçını hatırlıyorum mesela, Galatasaray'ın 9 oyuncusu eksikti. Yine Konyaspor'da da eksikler vardı aslında.
Evet.
Şöyle bir Süper Lig'de 8. hafta sonuçlarına bakacak olursak Gaziantep Beşiktaş'ı 3-1 mağlup etti. Kasımpaşa Antalyaspor karşılaşması 2-2 sonuçlandı. Erzurumspor Göztepe maçı 1-1. Yine Alanyaspor Trabzonspor mücadelesi 1-1 bitti. Konyaspor Fenerbahçe'yi deplasmanda 2-0 yendi. Malatyaspor Denizlispor'u 2-0'la geçti. Ankaragücü Karagümrük maçı 2-2 bitti. Hatayspor Kayserispor deplasmanında 3 puanı 1 golle aldı. Medipol Başakşehir Gençler Birliği'ni 2-1 yendi ve Demir Grup Sivasspor Galatasaray maçında da Sarı Kırmızılar deplasmanda 3 puanı 2 golle aldı. Ki en son oynanan mücadele dün akşam saat 19'da Sivasspor'la Galatasaray arasındaydı. Hocam oradan başlayalım. Önemli analizler var. Sizin de bizlerle paylaştığınız, onları ekranlara da getireceğiz. İsterseniz Belhanda Feghouli konusuyla başlayalım. İkisi de döndü ve Galatasaray kazandı. Nasıl buldunuz iki oyuncunun performansını?
Aslında ben biraz daha Son 3 haftayı değerlendirmek istiyorum.
Tabii.
Çünkü Erzurum deplasmanında 2-1'lik galibiyet var. Bu Galatasaray'ın moral ve motivasyonunu yükseltti. Daha sonra da içeride oynadıkları Ankaragücü maçı. Zor da olsa 1-0 kazanmayı bildiler. Şimdi 2 hafta üst üste kazanan takımın hem teknik ekibi, teknik direktörleri hem futbolcuları motivasyon açısından farklı olabiliyorlar. Ve önemli bir Sivas deplasmanı. Rakiplerinizin de mağlup olup puan kaybettiği bir haftada deplasmandan 3 puandan çıkmak son derece önemli.
Evet.
O zaman şöyle düşünebiliriz. Son 3 haftayı 9 puanla tamamlayan bir Galatasaray var.
Hı hı.
İlk 60 dakikasında iyi oynayan ama oyunun son yarım saatlik bölümünde de maç 2-2 de olabilir, 3-2'ye de Sivas lehine geçebilirdi.
Evet. Hı hı.
Veya ilk devre 1-0 kapanacak derken Sivas'ın kaçırdığı bir penaltı var. Acaba o 1-1 bitse ikinci yarı maç nereye gidebilirdi onu bilemiyoruz. Veya <laughs> Rıza Hoca hafta içi 3 tane maç oynadılar. Yani bayağı takımın hem fiziksel açısından hem de yapılan yurt içi yurt dışı seyahatleri takımı yorduğundan bahsetti.
Tabii.
Ama son yarım saate baktığımızda da şimdi bu <laughs> Sivasspor'un hem temposu hem de gol pozisyonlarının fazla olduğunu gördük.
Daha çoktu, evet.
Yani biz teknik adamlar zaman zaman bunları konuşuyoruz. Fazla maç oynadık. Bu işte haftada 3 maç oynamak takımı yordu diyoruz ama maçın son yarım saatlik bölümündeki Sivasspor'un performansı da dikkat çeken bir şey yani.
Daha iyiydi aslında maçın geneline bakınca.
Dolayısıyla
Hocam o noktada şunu sormak istiyorum size. Merak ediyorum yorumunuzu. Acaba Sivasspor orada yani son yarım saatteki etkisini biraz da Galatasaray'ın oyuncularının performansı düştüğü için ya da yorgunluk biraz daha gösterdiği için mi daha ön planda oldu?
mesela Okan'ın çok iyi kurtarışları var. Birkaç pozisyon var ki birebir, bir tanesi birebir.
Var, evet. İki tane üst üste hatta çok kritik kurtarışı var maçın sonunda.
Şöyle de düşünebiliriz. Mesela son maçın kadrosunu arkadaşlar getirirlerse şimdi Bubble santrofor oynadı.
Getirelim. Evet.
Mesela yedekte Çagne olmasına rağmen Fatih Hoca tercihini bu şekilde kullandı. Hatta oynadıkları son 3-5 veya tüm maçlarda farklı bir 11 çıkarabiliyor. Pozisyon değişikliği yapabiliyor.
Hı hı.
Geçen sene Emre Taşdemir Kayserispor'da kiralıktı. Sivas gibi önemli maçta, deplasman maçında ilk 11'de sol bek oynayabiliyor. Yani elindeki kadroyu Fatih Hoca bir şekilde kullanıp rekabet ortamını da sağlıyor. Dolayısıyla kadro
Kadroyu getirelim ekrana. Rica edelim yönetmenimiz Aslı'dan.
geldiğinde yani şimdi mesela buradan tabii büyük olarak şuradan mı görüyoruz?
Evet.
Ha.
Burada hocam, buyurun.
Baktığımızda Geniş bir kadro da gözüküyor aslında. Şimdi Falcao sakat olmasına rağmen işte orada Çagne, Oğulcan hem santorfor hem sağ hem solda oynayabiliyor.
Var, evet.
İşte Babel, Arda. Şimdi Arda'ya ayrı bir parantez açacağız. Bak şu kadro içerisinde eğer form düzeyleri ve sakatlık olmadığında Galatasaray Ligi bu kadroyla götürebilir. Zaman zaman eksiklikler olabiliyor ama bir şekilde
Şimdi Falcao eksik mesela hocam.
kalede de eksik ama buna rağmen Fatih ve Okan bir şekilde Fatih'le başladı. Şimdi Okan'la devam ediyor.
Yok, şunu sormak istiyorum hocam. Şimdi Falcao sakatlığı sebebiyle oynamadı. Diagne bu kez tercih edilmedi. Çünkü Ankaragücü mücadelesinde Fatih Terim performansını beğenmedi. Onun yerine Babel'i gördük. Babel bu kez santrfordaydı.
İşte
Bu tercihi biraz konuşalım isterseniz.
bu tercih teknik adamlar yaratıcı gücünü kullanmalı. Yani siz farklı bir şeyler yapmak zorundasınız. Hep aynı kadroyla, aynı düzen içerisinde oynamak zaman zaman bir şeyler getirmiyor.
Hı hı.
Burada Babel çabuk, dribling iyi, rakip defansın arkasına sarkabilir, topu tutabiliyor. Babel 3 bölgede de oynayabiliyor. Ama esas şey Arda'nın ilk 11'de başlaması.
Evet.
Arda ilk 11'de başladığında o zaman Babel'ı buraya çekebiliyor. Mesela Çagne olmasına rağmen Çagne dışarıda şöyle düşünebiliriz. Santrafor var. Çagne iyi para verilip alındı ama tercih edilmiyor.
Evet.
Oraya Babel geliyor. Bir teknik adamın maçtan önceki düşüncesi var. İşte Feghouli ile Belhanda'nın veya Taylan'ın o pozisyona, 6 numara pozisyona yerleşmesi hep Galatasaray adına veya bir teknik adam adına farklı bir düzen, farklı bir şekillendirme.
Hı hı.
Dolayısıyla bakıyorsunuz Saracchi sakatlandıktan sonra Emre Taşdemir orada oynayabiliyor.
Evet.
Veya Lines de ayrı bir, herhalde burada yok Lines'in ismi.
Var hocam orada, Emre Taşdemir'in orada hemen.
Var. Evet. Lines de bir alternatif olabiliyor. Dolayısıyla Fatih Hoca ve ekibi elindeki kadroyu bence çok iyi bir şekilde kullanabiliyor. Donk'u bazen ön libero'da, bazen stoperde veya kulübede önemli bir güç olarak tutabiliyor.
Hı hı.
Önemli bir deplasmandan da 3 puandan ayrılmasını bildi Galatasaray takımı.
Tabii şimdi milli ara var. Falcao'nun bir sakatlığı var. Feghouli bir önceki mücadeleye götürülmemişti biliyorsunuz. Bu karşılaşmada 11'de başladı. Belhanda ve Feghouli'nin 11'de başladığı maçlarda Galatasaray'ın performansına baktık. Onu getirelim ekranlarınıza. Onlar üzerinden de biraz konuşalım isterseniz hocam. Şimdi Feghouli, Belhanda geldiğinden beri çok tartışılan iki isim. Ama ikisi beraber oynadığında Galatasaray'ın galibiyet oranı artıyor. Puan ortalaması 2.03. Belhanda ve Feghouli'nin beraber oynadığı karşılaşmalarda 34 galibiyeti var. Oynamadığında da 1.88'e düşüyor bu oran. Bu iki oyuncunun performansı nasıl etkiliyor Galatasaray'ı?
Ya şimdi iki oyuncunun özelliğine bakmak gerekiyor. Hem Feghouli hem Belhanda, ikisinde oyun zekası var.
Top teknikleri iyi, birebir rakip geçebiliyorlar. Rakipten önce düşünüp pas atabiliyorlar. Belki top rakipteyken o oyunu da biraz geliştirdiklerinde, yani top rakipteyken çabuk pres yapma, çabuk atağa dönme, onları da yaptıklarında zaten onları da yapsalar burada oynamazlar. Dolayısıyla iyi oyuncular. Şimdi bunlara Arda'nın katılması, Babel'ın orada olması, kim ne derse desin Hollanda milli takım oyuncusu. Hala